Şimdi merhaba. Ee, The Devil Face'in üçüncü bölümüyle tekrar karşınızdayım. Hatırlarsınız en son burada kalmıştık. Ay. Hatırlarsınız en son burada kalmıştık. Ee, saçma sapan bir jumpscare ile karşılaştık başladığı anda. Ha, tamam, ben sana en son geleyim. Önce bir buraya bakalım. Ee, bu sefer bir sürü odamız var. Tamam, bunları yakabiliyor muyuz? Bunları yakalım. Ateş lazım bize. Lan bunları kendi, bunların kendine ayrı yok. Neyse. Ee, alabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Çakmak gazı olur, herhangi bir şey olur diyecekken burada üç oda var. Şundan başlayalım. Tamam, buraya büyük ihtimal anahtar bulup gireceğiz. Ne oluyor? Çok önemli bir oda değil gibi öbürlerine nazaran. Yani ananı bacını yerler. Ha, buraya da bir tane mum koyacağım. Tamam. Şunların hepsini sırayla yakmam gerekiyor. Bir dakika, şöyle yakabiliyor muyum? Böyle de yakabiliyormuşum. Ben normalde elimizdeki mumla beraber yakacağımızı falan sanıyordum da. E, buraya koymak için bir tane muma ihtiyacımız var. Geri dönelim hızlısından. Jumpscare yiyeceğim diye korkuyorum. Hani öyle bir ortam ki, öyle bir atmosferi var ki oyunun. Hmm, anahtar. Senin de anahtara ihtiyacın var. Peki burada? Tamam, buraya girebiliyoruz. Şeytan kitabı güncellendi. Amansız işleyen bir saat falan filan. Zaten bunlardan çok fazla bir şey anlamıyoruz. Biliyorsunuz. Şöyle bir eğilelim. Ya her tarafı yakmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten oyun çok karanlık. Ee, çakmak gazımız da çok az kaldı derken çakmak gazı buldum bir tane. Şunu alalım. Oo, bir tane daha buldum. Çok güzel, çok güzel. Ee, neredesin mum derler adama. Ee, bakayım. Anahtar. Tamam, iki yere de girmek için anahtar istiyor. Umarım bu kanda falan değildir mum. Çünkü kırmızı renkte biliyorsunuz. Ee, taba basalım. Belki envanterde değilmiş. Envanterde değilmiş. Peki bir şeye bakacağım. Şu yansımaymış, tamam. Koyamıyor muyum ya? Ha, bir dakika, bunu yakmayı unutmuşum. Bunu alamıyor muyum? Hayır, alamıyorum. Zaten kendi kendine yanıyordu bu mumlar sanki ama. Allah Allah. Mumu bir türlü bulamadık. Hala bulamadık. Ee, adı nedir onun? Şeyi. Burada... <coughs> Ananı bak.
Anahtar. Hmm. Acaba bu hangisini açıyor? Bunu mu açıyor? Bunu açıyormuş. Çok saçma yerlere sokuyorsun beni ya. Tam mum burada da. Ha tamam sen yan. Hocam yani hiç gerek yok ya. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok ya. Bu ne? Sayfa devam. On. Ay. Şunları yakalım. Sakin. Ya korkmuyoruz kardeşim biz. Niye korkalım ki? Bu arada arkadaşlar LoL videosu gelecek ama e, LoL videoları gelecek daha doğrusu. E, yeni bir bilgisayar aldım. Onun gelmesini bekliyorum. Şu an bilgisayarımın kaldırdığı kadarıyla bu oyunu oynuyorum. Hani kanalda boş kalmasın diye aynı zamanda bu oyunu oynuyorum. E, o yüzden çok bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Bu ne? Ha. Tamam. Sadece ihanetle karşılaşmak için sevgi verdim. E. Ha. Ha sana yürümem mi gerekiyor şu an? Hayat verdim sadece ölümle karşılaşmak için. Evet, yürüyorum. Yürümem gerekiyormuş. Ama mouse'u kıpırdatamıyorum. Sadece yürüyebiliyorum. Ee, varlığımı teslim ettim ve karşılığında dayanılmaz bir ıstırapla karşılaştım. Çok... Oo, başım döndü. Saygınızın bir parçasını bile hak etmeyenlere ilgi- ilgilenmeyi bırakın. Tamam. Oo. Bura nere? Hiç yok mum envanterde mi? Zaten şey yapmadık mı biz? Allah Allah. Tam mumu koyduk. Daha sonra ne yapacağız? İşimiz bitti mi? İşimiz bitti. Yapma ya. Tamam burası biraz daha şey öbürlerine göre ama. Kapı kayboldu mu? Şöyle yapacağım. Şunu önce bir dolduracağım. Sonra dümdüz koşmaya başlayacağım. Hani oyunun atmosferi müthiş. Fakat öyle klostrofobik bir ortam. Tamam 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 dur dur. Oğlum. Onunuz. Dur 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 bir şey yapmadım bir şey yapmadım bir şey yapmadım. Tamam sakin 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 hiç gerek yok hiç gerek yok. Hiç gerek yok hiç gerek yok. Hiç gerek yok koşuyorum koşuyorum hiç gerek yok. Gelme gelme gelme. Daha demin geberdik. Saçma bir şekilde geberdik.
Bak burada geleceğini bilmiyordum. Bak burada geleceğini bilmiyordum. Biraz daha ileride geleceğini düşündüm. Gelme kardeşim, gelme. Bak lütfen gelme. Gelme. Gelme, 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 gelme. Git, git, git kardeşim, git. İstemiyoruz seni ya. Ne kadar yakınsın, ne kadar yakınsın, ne kadar yakınsın. Oğlum çakmak. Of. Oğlum ben çakmağı doldurmadım mı? Doldurmamışım. Of. Ne oluyor yine ya? Koşmam mı gerekiyor? Yanan insanlarla dolu buralar. Tamam. Oo. Birazcık. Birazcık değil, bayağı bir korkunç. Açıl bakalım. Açıl susam açıl. Oo, başım çok fena dönüyor şu an. Bu ne? Öldüğümüz yer. Sanırım öldüğümüz yer. Arabanın içinde mi öldük acaba? Araba patlamasıyla mı öldük? Tamam, dur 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 dur. Evet, öldüğümüz yer. İblisler kitabında günah ormanı ruhun yolculuğunda cehennemin en derin alemlerine açılan kapı olarak hizmet eden çok önemli bir aşamayı tanımlar. He. Tamam, sanırım öldüğümüz yere doğru gidiyoruz ama hani arabada mı öldük yoksa daha farklı bir şey mi, yoksa yaptığımız günahlardan mı arınmaya çalışıyoruz? Çok farklı. Bu ne? Tamam. Yedi ölümcül günah. Hmm. Devamında bana ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Yine olamaz, aman Allah'ım. Ee, şu an oyun bir yüklensin. Ha. Oo, yapma be. Sen abo neyse çalmaya devam et sen. En azından birazcık at bizi tribe sokuyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an ne yapmam gerekiyor? Acaba o kapıya mı gideceğim yoksa tekrar bir şey mi var? Bir önce bir bakalım. Tamam, bir şey yokmuş sanırım, gitmemiz gerekiyor. Çakmak gazı kesinlikle gerekiyor. Ha. Yapacak daha çok işim var derken. Hayır, çakmak kullanmama da izin vermiyorsun ki. Ben anlamadım şu an. Hmm. Ama etraf çok karanlık. Odalarda mı bir şey yapacağım acaba? Dur saate bir daha bakayım. Yok, saatlik bir şey yok. Bu odada yapacak çok işim var dedi. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani o yüzden Bu ne? Bu da değil. Spoiler ne diyor acaba bize? İblisler günah ormanı yolculuğuna cehennemin en derin alemlerine açılan kapı olarak. Hiç hiçbir şey anlamadım. Acaba size mi bakmam gerekiyor? Çünkü bir şeye dik dik bakınca ee, oluyor gibi diyeceğim de Allah Allah. Eğilelim. Yok, burada da yok. Hmm. Seni kapat. Aha. Ha. Kardeşimin çakmağını bulmalıyım mı? Zaten çakmağımız yok mu? Al çakmak. Çok şaşkınlık içindeyim şu an. Çakmak çakmak. Acaba bu odada mı çakmak? Yerde bir yerde değil. Tamam, o zaman aydınlık bir yerde bu çakmak. Yani büyük ihtimal bu çizgide. Hani bu baktığım alanda. Ama çakmağı nerede nasıl bulacağım? O da çok önemli. Hmm. Aa tamam. Acaba burada olabilir mi? Yok. Evet, buradaymış. Sonunda bulduk. Kesinlikle bir kabus. Gerçekten bir kabus. Çünkü ben hala anlayamadım ne yapmamız gerektiğini. Bak, bu kapı burada kayboldu galiba. Yok, kaybolmadı. Hani ben zaten bu odalara girdim. Yapmam gerekenleri yaptım. Tamam, burası bir kalsın. Öbür odalara da bir bakayım. Hayır. Tamam. Büyük ihtimal buradan gireceğiz. Bu kırmızı kapı bana ne anlatıyor? Ben onu anlamıyorum. Çok farklı, çok garip. Hemen bir koşalım ama bakalım ne yapacak, ne olacak. Ne oluyor? Dur, durur musun? Durur musun? Ne oluyor? Dur. O... Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor ya? Yine mi çakmak kayboldu? Abi sen dalga mı geçiyorsun? Dualar, dualar karanlıkta duyulmaz. Ne alaka? Bu sanırım İsa. İkinci, ikinci bölümde olan ne oluyor? Mahkeme. Hmm.
Sanırım günahımız ya da cezamız verilecek. Oğlum dümdüz koş. Şu an çok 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 garip şeyler oluyor. Çok garip. Şarkıyı duyuyorsunuz değil mi? Açıl bakalım. Allah Allah. E ne yapacağım o zaman? Sayın bezmenler. Ama açmıyorsun ki kapıyı. Evet, burada yanan cezasını çek kibir. Acaba bu odalar bana bir şey mi söylüyor? Aa yok, sağ şey pencereler, özür dilerim. Acaba bu pencereler bana bir şey mi söylüyor? Tamam. Şimdi başka bir pencere var. Burada da başka bir şey diyecek. İmrenmek. Cezasına göre neleri çekeceğimizi söylüyor. İşte imrenmek mesela. Tamam, başka. Geliyorum. Nerede? Yani burada. Yalan mı? Kavga mı bu da? Gazap. Pek anlayamadım. Anladığım kadarıyla anlatmaya çalışıyorum ama parmak izleri çok güzel duruyor ya. Bu ne? Tembellik. Evet. Oyun çok çok anlam kazanmaya başladı şu an. Ama tembellik nasıl bir günah olabilir ki? Çok çok garip. Açgözlülük. Evet. Başka? Sen neymişsin? Oburluk. Oyun gerçekten şu an daha bir anlam kazanmaya başladı. Şehvet. Koşmam mı gerekiyor? Şehveti de ben mi yaptım acaba? Allah Allah, çok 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 garip ve çok güzel bir teması var. Çok içine çekti şu an gerçekten. Neymiş? Şeytanlar kitabı güncellendi. Ama ben anlamıyorum. Sakin. Bir şey yapmadım. Şu an midem bulanmaya başladı. Cidden midem bulan... Midem bulanmaya başladı. İsrail bayrağı mı? Ya Yunanistan bu. Yunanistan, aynen Yunan sahilinden birisi. Bu ne? Bu da Yunan. Yunanlar ne alaka? Bu ne? Bu da Mardin mi ne? Hmm. Bir dakika. Bu bir şifre mi? Bir dakika, sen açılıyor mu? Oo, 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 oo. Tamam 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 tamam, sakin ol, sakin ol. Ama bir dakika, tamam, kapılara vurmayacak mıyım? Okey. Ama bu tablo neden yamuldu mesela? Bunlarla alakalı olabilir mi?
Yakınlaştırma. Aa, şurada bir şeytan var. Bakın görüyor musunuz resimde? Evin üstünde duruyor. Hmm. Burada da var o zaman bir tane. Yok, burada yok. Aynen burada yok. Ama aa tamam, kapı. Oo, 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 tamam tamam, bir şey yapmadım. Bir şey. Beni buradan çıkartır mısın? Sapık. Game over demeyeceksin umarım. Ne oldu? Ne oldu şimdi, ben anlamadım. Bir dakika. Girebiliyor muyum? Tamam, girebiliyorum. Daha demin öp... Evet, aynada kendimizi göremiyoruz. Her zamanki gibi. Tamam tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Sakin. Fısır fısır konuşmayın siz de. Oo, bir dakika, bir dakika. Tamam, sen buradaki odaya çağırıyorsun beni. Oo. İnsanlar bize sık sık acı verebilir ama bu acının öfkeye dönüşmesine izin vermemek önemlidir. Herkes sırasını bekliyor galiba. Kırbaçlanma. Hmm. Bunun yerine değerli bir ders olmasına izin verir. Evet. E. En zor anlarınızda kendi gücünüze güvenmeyi öğrenmelisiniz. Mouse'u çeviremiyorum. Ben yürüyemiyorum. Sanırım ceza almaya gidiyorum. Mesih onu çarmıha ger gerenlere yönelik bağışlayacağından ilham alın. Benzer şekilde size acı verenlere minnettarlığınızı ifade edin. Çünkü onlara size yol boyunca değerli dersler verdiler. Hmm. E? Farkındalık. Neyin farkındalığı? Hadi bakalım. Çarmıha germe. Peki. Bu kapı açılacak değil mi bu sefer? Tamam. Ama gerçekten bu kabak tadı vermeye başladı. Hayır, hayır. Hayır. Oo! Tamam, koş, üstüme koşma.
Abi çakmağım neden yok mesela? Biri bana açıklayabilir mi bunu? Peki. O kapı bir daha açılmayacak belli ki. Ben de bu kapıya giderim. Hmm. Sakin. O kapıyı sen açma, ben açarım. Çünkü biri o kapıya dokunduğunda ne oluyor? Tersten duruyor her şey. Lütfen artık elime çakmağımı alabilir miyim? Çok azıcık ışık veriyordu ama ona bile okeydi yani. Ne oluyor? Bu benim nasıl oluyor? Daha demin aynada görünmüyorduk. Şimdi nasıl görünüyoruz ya? Televizyon karşısında oturuyoruz. Acaba oturacağız mı? Yok, oturmayacağız. Peki sen açılıyor musun? Sen de açılmıyorsun. Oyunun vermek istediği mesajı hem anladım hem anlamadım. Burada da dua ediyoruz. Ya da dua etmek yerine e, yaptığımız işleri gösteriyor. Mesela televizyon izlerken e, ışıklar patlamıştı, lambalar patlamıştı. Onun gibi. O birinci bölüm sanırım. Hmm, tamam, tamam, sakin. Bu ne? Bu ne? Oo, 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 tamam, tamam. Bir dakika. Seni ben kontrol etmeyeceğim değil mi? Nereye gidiyorsun? Şaka mı? Aa, çok iyi. Aa, bir dakika. Kendimizi asmaya mı gidiyoruz? Biz intihar etmişiz. Ya da bunlardan kurtulmak için intihar ediyoruz. Hani ya bu kadar acıdan dolayı intihar ediyoruz. Fakat ben ne yaptım mı? Biz de bilmiyoruz sanırım ne yaptığımızı. Ama hep aynı yerde başlıyoruz. Niye böyle oluyor? Bu oyunu kaydetme şey değil miydi? Oyunu bir kaydedelim. Oyun kaydetmedi. Güzel. Yok. Final boss falan mı vereceksin bana? Ya yine ben burada jump scare mi yiyeceğim ya? Peki. Peki. Giriyorum. Yok yok yok. Yok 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 yok. Yine sağıma döneceğim ve klasik. Artık ezberledim. Ee, açıldı diye. Dim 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 dim. Tam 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Ne?
Ateşlere basmadan mı gideceğim acaba? Ya da bassam bir şey oluyor. Aa, bir şey olmuyormuş. Tam böyle. Oh, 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 oh. Sakin ya. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Sakin, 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 tamam. Arkamı, arkamı dönmeyeceğim. Arkamı döndüm. Aa! Dur, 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 dur. Hayda. Tamam, gidelim bakalım. Peki içinizden geçebiliyor muyum? Yok, geçemiyormuş. Hmm. E. O. Kefaret mi? Hmm. Şimdi çok farklı bir yerde başladım ve spawn oluyoruz her yeri bir anda ya. Hmm. Şimdi ceza mı çekeceğiz yoksa af mı edileceğiz? Terazi merazi falan var. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo. Ne yapacağım? Ben de size mi katılacağım? Şeytan sanırım. Oo. Peki. Ben gelmeyeyim ya. Tamam hadi. Görüşürüz. Bakma ya. Ya bak orada bir sürü bir sürü insan var. Beni niye alıyorsun? O bir şey mi uçuyor? Hizmetçim Jonathan kardeşine yaptıklarından sonra benden ikinci bir şans istemeye cesaretin var mı? Hayır usta, evet onlara benim suçum olduğunu düşünüyorum. Bence benim suçum değildi. Ruhunu arındırmaya mı çalışıyorsun? Kendinizi gerçekten yeterince cezalandırmadınız mı? Cezalandırıyorum. Hayır lordum, kendimi yeterince cezalandırmadım. Hayır, cezamın yeteri kadar çektiğimi düşünüyorum. Biz niye buna lordum diyoruz onu da anlamadım. O zaman istediğin şansa sahip olacaksın. Hmm. Neymiş o şans? Oh, oh, oh. Ne bu? Bize ikinci bir şans mı verildi? Ben şu an anlamadım. Şimdi de cennete mi gidiyoruz? Bu şövalyeler ne iş? Cennetin bekçileri mi? Tamam, koşalım bakalım. Cennet ve cehennem arasında geçen bir tem. Kardeşim sakin ama ben ne yapmaya çalışıyorum?
Yani şu an anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum. Tamam tamam tamam, sakin. Do you believe? İnanıyor musun? God, do you believe? Tanrı'ya inanıyor musun? God, do you believe? God, do you believe? God, do you believe? Do you believe? Do you believe? Do you believe falan filan. Hep aynı şey diyor. God, do you believe? Tanrı'ya inanıyor musun? Hmm. Sabah oldu sanırım. Uyandık galiba yatağımızda. Şaka yapıyorsun. Biz deli miydik? Hop. Hı hı. Hı hı. Cezam vereceksen ver, vermeyeceksen de defol git artık. Benimle oyun mu oynuyorsun sen ya? Sakin sakin sakin. Gülme gülme. Komik bir şey yok. Ya ben yine jumpscare yiyeceğim kardeşim, yeter, ben sizden bıktım. Oh! Tamam tamam, sakin sakin sakin. Oh! Ve bedeni öldüren ama ruhu kötü, öldürmeyen, korkmayan cehennemde ruhu. E bitti mi? Hayat kısa ve genellikle öngörülemez. Hepimizin hatalar yaparız. Ama günün sonunda hayatımızda sakin ve temiz bir içer. Bu tız, tızavis bir şey falan mı böyle acaba? O oyun, evet. Oyun gerçekten gerçekten müthişti.